Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını setinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar yayınlamaya devam ediyoruz. İşte arkadaşlar, bugünkü AVM çekimlerinden yepyeni bir kare daha geldi. İşte Ferit Seyran'dan kalpli bir balon alarak yeni sevgilisi Nevra'ya veriyor ve bu durumu gören Pelin ise çıldırıyor. Ferit'le kavga eden ise Pelin arkadaşlar. Sonrasında ise Nevra ve Ferit AVM'yi terk edince Pelin fenalaşıyor. Pelin'in imdadına ise Seyran yetişiyor ve hastaneye götürüyor. Anlaşılan bizleri yine olaylı sahneler bekliyor. Eğer sizler de Yalı Çapkını ile ilgili bu tarz haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.